Buradan girer girmez sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
O kapı değildi. Orada da sağda gerçi. Yukarıya pusmuş.
İşi bitti.
Geliyorum şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Abi aranıyorum şu an, çok korkunç.
Gözcü yerleştiriliyor. Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Ay çocuk boş boş konuşuyor. Sizden az kili var.
Alarm botu çıktı. Geri sayım başladı. Sarmal bomba çıktı. Düşman yerde.
Helal. Helal.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç?
Tek tabanca.
Sage salak mı?
Hesabım tuttu.
Görmedi mi?
Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırım ama.
Kısıtlanıyor. Biri sindirildi.
Bariyer kuruldu.
Kırıyor kırıyor. Var buraya.
Arkalayacak.
Bir düşman kaldı. Spike A'da tertemiz.
Helal size be.
Kimse ekibime dokunamaz.
Gel. Gel gel.
Bence orada bekliyorlar.
Vuramadım.
Mevta.
Dedim sana. Ben nereye sıkıyorum ya?
Spike ayakta kalan son oyuncu.
Aha geldim geldim. Alo alo alo. Ne oluyor? Alo, duyuyorsunuz mu?
Duyuyoruz duyuyoruz.
Duyuyor.
Gerizekalılar ne gülüyorsunuz?
Geldim dedin. Headshot yedin de geldi dediğin gibi.
Harbi mi? Tüh lan.
Yo. Nerede bu?
Adam nerede ya? Adam nerede?
Neredesin da?
Geliyor, arkada geliyor.
Daha.
Ah.
Geber.
Helal.
Ya.
Silah var mı? Silah var mı?
Oğlum çok
Bulduk var.
Beyza.
Savaş.
Aa. Hı hı.
Ne oluyor lan? Oğlum bak.
Yok bir şey.
Götüme mi bakıyordunuz lan? Doğru söyle. Doğru söyle.
Hayır. Şöyle şey yapalım. Burak önümde.
Sage, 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 Heal.
Yürü.